Merhaba arkadaşlar. İyi geceler, iyi akşamlar. Bugün 1 Temmuz'a girdik. Artık gece yarısı 1 Temmuz'a girmiş bulunuyoruz. Çarşamba 1 Temmuz videosunu çekeceğiz. Maç tahminlerimizi vereceğiz. İlk olarak başlıyoruz İngiltere Premier Ligi'nden. İlk maçımız Arsenal Norwich City maçı. Arsenal geçen maç yendi, biraz kendine geldi. Üst sıraları hedefliyorlar. Bir hedefleri var hala. Bırakmamışlar durumda. Norwich ise denilebilir ki neredeyse düştü. Yine de saldıracaklarını düşünüyorum. Bir şekilde bir gol bulacaklarını düşünüyorum. Benim önerim burada Arsenal'ın yenmesi. Ama bir gollü maç da olur. İsteyen 2.5 üst de alabilir. İsteyen direkt Arsenal'in yenmesini alabilir. İkinci maçımız Everton Leicester City. Everton'ın başına Ancelotti geldi. Ama hedefleri çok az bu sene. Hedefsiz gibi gözüküyorlar. Avrupa Ligi'ni biraz zorlayabilirler belki ama Leicester City ise Şampiyonlar Ligi ne pahasına olup kalmak için sonuna kadar savaşması lazım. Çünkü önünde daha bayağı bir maç var. O yüzden burada en azından bir galibiyet alıp ya da bir puan kurtarmaya çalışacak. Yani buradaki önerim X2 çifte şans garanticiler için. Daha büyük risk isteyen Leicester'ın galibiyetine de girebilir. Oran güzel. Üçüncü maçımız West Ham Chelsea. Chelsea Manchester City gibi güçlü bir takımı yenerek ne kadar güçlü olduğunu gösterdi. Yani iyi bir oluşum var. Lampard iyi bir oluşum yaptı. Mücadelelerine devam ediyorlar ve devam edecekler Şampiyonlar Ligi'ne katılmak için. O yüzden West Ham düşmemeye oynuyor ama işleri zor. Hücum oyuncuları da yok bu maçta. Haller oynamayacak. Burada önerim Chelsea'ye 2 kazanmalarını bekliyorum. Zor da olsa 1-0, 2-0 gibi. Geldik dördüncü maça. Betis Villarreal. Real Betis Villarreal. Real Betis orta sıralarda pek bir şey için oynamıyor. O yüzden açık futbol tercih ediyor. Fazla kapanmaya çalışmıyor normal bir şekilde. Villarreal ise Avrupa Ligi'ni belki bir şans gelirse Şampiyonlar Ligi'ni de kovalamaya çalışacak. O yüzden buradaki önerim X2 Villarreal. Villarreal'da Carlos Bacca olsun, Paco Alcacer olsun biraz yetenekli ayaklar var. O yüzden bu maçı bırakacaklarını düşünmüyorum. X2 çifte şans.
Beşinci maçımız Inter Brescia. Inter zor da olsa hücum oyuncularının desteğiyle, kanat oyuncu yeni aldıkları Eriksen olsun, Lukaku olsun desteklerle beraber bir şekilde kazanmayı biliyor ve gollü maçlar çıkarıyor. Defansları çok iyi olmadığı için. Bu maçta da defans oyuncuları kırmızı kart cezalısı Skriniar. O yüzden yine gollü bir maç olmasını bekliyorum. Brescia'da her bir maçta en az düşmelerine rağmen bir şekilde asılıp gol atmaya, puan almaya çalışıyorlar. Yani bırakmamaya çalışıyorlar. Ama yine de bu maçta Inter kazanacaktır. İsteyen 2.5 gol üstü de alabilir. Gollü maç olmasını yine de bekliyorum. Altıncı maçımız Spal Milan. Spal aynı şekilde Brescia gibi arada bir 6 puan fark var. Düşmüş gibi gözüküyor. Zaten geçen maçta Napoli'den 3-1 yenildi. Napoli'de çok zorlamamasına rağmen 3-1 yendi. O yüzden Spal düşmüş gibi görebiliriz. Milan ise iyi bir formda olduğunu Roma maçında da gösterdi 2-0 yenerek Çalhanoğlu'nda formda olduğunu. Zor da olsa bu maçı Milan kazanacaktır. 1-0, 2-0 gibi. O yüzden önerim oran 1.40-1.50 civarında Milan'ın kazanması. Spal Milan 2. 7. maç Portekiz Ligi'nde. Sporting Lisbon Gil Vicente. Sporting Lisbon üçüncülüğü yakaladı. Braga'nın puan kayıplarından sonra. Şimdi bırakmamaya çalışacak üçüncülüğü, en azından direkt Avrupa Ligi'ne, direkt gruplara kalabilmek için. O yüzden de bu maçı almalarını bekliyorum. Gil Vicente ise bir şey için oynamıyor orta sıralarda. Pek savaşmıyor. Kazansa kaybetse onlar için fark etmiyor. O yüzden Sporting Lisbon burada bir gollü bir şekilde kazanmasını bekliyorum. İsteyen direkt bir alsın. İsteyen 2.5 üstte alabilir. Geliyoruz yarınki bizim için önemli maçlardan birine. Klasik olarak gelen aslında. Yarın Bulgaristan Kupa finali var. CSKA Sofia Loko Plovdiv. O yüzden de bunu giymiş durumdayım. Yarınki maçla ilgili bazı bilgiler aldım, araştırdım. Geçen sene Loko Plovdiv kupa galibiydi. CSKA Sofia çıkamamıştı. Botev Plovdiv yenmişti. Bu sene biraz tersi oldu. Botev Plovdiv'i CSKA eledi. Yine Loko Plovdiv'in karşısına çıkacak. Yani geçen sene olan oldu. Ama bu sene Loko Plovdiv'e tekrar kupayı almasına izin verileceğini düşünmüyorum. O yüzden burada önerim, bahis yerlerinizde varsa direkt kupaya girin. CSKA Sofya'nın kupayı almasına girin.
Uzatmalar da olabilir, penaltılarla da olabilir. Ama bir şekilde CSKA Sofya'nın yarın kupayı alacağını düşünüyorum. Ona girebilirsiniz. Oran iyi. CSKA Sofya'nın kupayı alması. A 90 dakikada olur, uzatmalarda olur, penaltılarda olur. Benim önereceğim yarınki maçlar böyle. Bizi izleyenlere başarılar. Ne zaman izliyorlarsa iyi geceler, iyi günler diliyorum. Ve biraz destek çıkarsanız like'larla, izlemelerle, yorumlarla seviniriz. Bunu da söylememiz gerekiyor. Çok yavaş ilerlemeyelim diye kanal olarak. O yüzden yarınki önerilerim böyle. Herkese kupon başarıları diliyorum. Sağ olun, başarılar. İyi geceler. Hoşça kalın.